Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün masamızda e, yirminci yüzyılın başlarındaki düşünce dünyasını şekillendiren gerçekten iki dev isim var. Matematikçi David Hilbert ve filozof Bertrand Russell. Elimizdeki kaynaklar, yani bu iki düşünürün hem hayat hikayelerine bakıyor hem de şey özellikle matematik ve mantık felsefesindeki o sarsıcı fikirlerine odaklanıyor. Amacımız ne? Bu ilk bakışta biraz hani karmaşık görünen konuların özünü senin için yakalamak, daha anlaşılır kılmak.
Kesinlikle bir tarafta Hilbert var, matematiği böyle sarsılmaz, çelik gibi temellere oturtma hayali kuruyor. Diğer yanda Russell, e, bütün matematiği saf mantığa indirgemeye çalışıyor. Yani ikisi de kendi yollarında dönemin o büyük kesinlik ve yapı arayışının birer yansıması aslında.
O zaman ilk durağımız Almanya olsun. Königsberg'den Göttingen'e uzanan bir matematik efsanesi David Hilbert, Göttingen'i o dönemin tabiri caizse matematik Mekke'si haline getirmişti, değil mi? Nasıl bir etkisi oldu orada?
Oo, muazzam bir etkisi oldu. Hilbert sadece kendi araştırmalarıyla değil, yani yetiştirdiği öğrencilerle, kurduğu ekolle Göttingen'i dünyanın şey zirvesine taşıdı resmen. John von Neumann gibi devler onun asistanlığını yaptı, düşünsene.
Vay canına!
Daha bin sekiz yüz doksan dokuzda Geometri'nin Temelleri kitabıyla çıktı sahneye. Bu kitapla Öklid geometrisini adeta yeniden inşa etti. Yani sezgisel kabuller yerine böyle açık, çelişkisiz, minimum sayıda temel önerme, aksiyom diyoruz ya hani, üzerine kurdu her şeyi. Bu, matematiğe bakışı kökten değiştiren aksiyomatik yöntemin modern zaferiydi aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani geometrinin sağlamasını yapmış adeta, temellerini güçlendirmiş. Peki sonra o meşhur bin dokuz yüz Paris konuşması ve yirmi üç problem geliyor. Bu, bu sadece bir liste miydi yoksa daha derin bir anlamı vardı sence?
Yok yok, çok daha fazlasıydı. O yirmi üç problem Hilbert'in yirminci yüzyıl matematiğine işte arkadaşlar bunlar üzerinde çalışmalıyız dediği bir yol haritasıydı adeta. Ee, bazıları çözüldü, matematiğe yepyeni alanlar açtı, bazıları ise hala direniyor, çözülmeyi bekliyor.
Hmm. Ama en büyük, en iddialı projesi belki de formalizm dediğimiz şeydi. Yani matematiği tamamen tutarlı, kendi içinde çelişkisiz ve tam, yani her doğru önermenin ispatlanabildiği biçimsel bir sisteme dönüştürme hedefiydi. Sanki böyle dev bir mantık makinesi hayal ediyordu.
Kulağa inanılmaz iddialı geliyor, neredeyse mükemmel bir sistem. Peki bu rüya gerçek oldu mu, başarabildi mi? İşte tam orada sahneye Kurt Gödel çıktı.
Gödel'in eksiklik teoremleri, e, Hilbert'in bu büyük projesinin en azından o hayal ettiği şekliyle tam olarak mümkün olamayacağını gösterdi maalesef.
Nasıl yani?
Gödel şunu ispatladı. Herhangi bir yeterince güçlü ve tutarlı biçimsel sistemde, matematik gibi sistemin kendi kurallarıyla ne doğruluğu ne de yanlışlığı kanıtlanamayan önermeler olmak zorunda. Yani doğru ama ispatlanamaz cümleler var. Bu matematiğin ve aslında bilginin sınırlarına dair çok sarsıcı bir keşifti.
Anladım. Yani o mutlak kesinlik arayışı bir tür engele çarptı diyebiliriz. Yine de Hilbert'in mirası çok büyük, değil mi? Yani fonksiyonel analizdeki çalışmaları, kuantum mekaniğinin dili haline gelen o Hilbert uzayı kavramı. Düşünsene, atom altı dünyanın o tuhaf olasılıklarını e, tarif etmek için sonsuz boyutlu bir nevi matematiksel harita odası sağlamış.
Ve mezar taşındaki o ünlü sözü, bilmeliyiz, bileceğiz, bu onun bilime olan sarsılmaz inancını gösteriyor.
Evet, o motto çok etkileyici. Hilbert'in bu sarsılmaz bilim inancından şimdi rotamızı İngiltere'ye çevirelim. Mantığın ve paradoksların dünyasına, Bertrand Russell'a. Aristokrat kökenli ama fikirleri ve yaşam tarzıyla tam bir asi. Ne kadar ilginç bir karakter.
Gerçekten de öyle. Çok renkli bir kişilik, erken yaşta yetim kalıyor, sonra pasifist duruşu nedeniyle hapse giriyor, dört kez evleniyor, bir de üstüne Nobel Edebiyat Ödülü kazanıyor, yani hayatı film gibi. Ama felsefi olarak baktığımızda en büyük mirası analitik felsefenin temellerini atması. Russell'a göre felsefenin asıl işi özellikle dilin mantıksal yapısını analiz ederek felsefi sorunları çözmek ya da belki de dağıtmaktı. Çoğu problemin aslında dilin yanlış kullanımından kaynaklanan kafa karışıklıkları olduğunu düşünüyordu.
Anlıyorum. Mantık onun için bir nevi anahtardı yani. Ve bu mantık aşkı onu o devasa projeye götürdü. Hocası Alfred North Whitehead'le yazdığı Principia Mathematica. Buradaki amaçları neydi tam olarak? Bayağı hacimli bir eser, değil mi?
Hem de nasıl! Amaçları inanılmaz derecede iddialıydı. Tüm matematiği birkaç temel mantık aksiyomundan ve çıkarım kuralından türetmek. Yani göstermek istedikleri şuydu, bir artı bir eşittir iki gibi en temel matematiksel doğrular bile aslında karmaşık mantıksal ifadelerdir. Bu yaklaşıma mantıkçılık diyoruz işte. Matematiğin temellerini tamamen mantığa sabitlemek istediler.
Vay canına. Tüm matematiği mantığa indirgemek. Fakat bu devasa yapıyı inşa ederken bir Şey, bir çatlakla karşılaştılar, değil mi? Kendi adıyla anılan o meşhur paradoks.
Aynen öyle, Russell paradoksu. Olayı çok basitleştirerek anlatayım. Kendilerini üye olarak içermeyen tüm kümelerin kümesini düşünelim. Şimdi soru şu, bu küme kendini içeriyor mu, içermiyor mu?
Hmm, ilginç bir soru.
İşte burada işler karışıyor çünkü her iki cevap da mantıksal bir çelişkiye, bir çıkmaza yol açıyor. Bu paradoks, o zamanki hani sezgisel küme teorisinin temellerinin sanıldığı kadar sağlam olmadığını gösterdi. Ciddi bir sorundu bu. Russell bu paradoksu aşmak için kümeleri bir tür hiyerarşi içinde düzenleyen tipler teorisini geliştirmek zorunda kaldı. Bu olay mantığın ve dilin bile kendi içinde sınırlara ve potansiyel tuzaklara sahip olduğunu gösteren önemli bir ders oldu aslında.
Yani hem Hilbert hem de Russell kendi yollarından giderek bilginin temellerini sorgularken e, beklenmedik sınırlarla, hatta paradokslarla karşılaştılar. Çok ilginç. Russell sadece mantıkla uğraşmadı tabii. Batı felsefesi tarihi gibi çok okunan kitapları var. Nükleer silahsızlanma çabaları, Einstein ile yayınladığı o meşhur manifesto da var. Çok yönlü bir entelektüel.
Evet evet kesinlikle. İkisi de kendi alanlarında devrimciydi. Hilbert matematiğin iç tutarlılığına, o biçimsel yapısına odaklandı daha çok. Russell ise onu mantığın, saf mantığın temellerine bağlamaya çalıştı. Ve düşünürsek Hilbert'in aksiyomları, Russell'ın mantıksal analizi, bugün kullandığımız bilgisayarların o temel mantığında bile onların çalışmalarının izleri var aslında.
Hı hı. Ama ikisinin de yolculuğu, yani o bilgi arayışı, bilginin doğası hakkında önemli bir gerçeği de ortaya koydu bence. Kesinlik arayışı ne kadar değerli, ne kadar itici bir güç olsa da, bilginin doğasında kaçınılmaz sınırlar ve belki de belirsizlikler var.
Evet, bu çok doğru. Hilbert'in o mutlak ispat hayali Gödel duvarına çarparken, Russell'ın mantıksal projesi kendi içinden çıkan paradokslarla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu hem bilgiye ulaşma çabasının ne kadar heyecan verici olduğunu gösteriyor, hem de belki biraz mütevazı olmamız gerektiğini hatırlatıyor bize. İşte bu harika bir nokta. Tam da bu noktada belki dinleyicimize şunu sorabiliriz, ne dersin? Şunu bir düşün. Hilbert'in o sarsılmaz bilmeliyiz bileceğiz inancı mı? Yoksa Russell'ın karşılaştığı paradoksların ima ettiği gibi bilginin ve mantığın bile kaçınılmaz sınırları olduğu gerçeği mi sana daha çok hitap ediyor? Kendi anlama ve öğrenme yolculuğunda bu kesinlik arzusu ile belirsizliği kabullenme arasındaki o ince dengeyi sen nasıl kuruyorsun?